Benzin ve motorun fiyatlarına değişiklik geldi. 11 kuruş ve 16 kuruş bir değişiklik. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşüneyim? Arabam var, çok da yakıyor. Ama memnunum, sıkıntı yok.
Gayet memnun musunuz?
Evet.
2 haftadır bir değişiklik var.
Yayınlayacaksın değil mi? YouTube kanalı mı?
Tabii ki. Tabii ki.
Yayınlayacaksan iktidardan çok memnunum.
İstediğinizi söyleyebilirim. Tamam, buyur abi.
Anladın? İktidardan çok memnunum. Hiçbir şekilde hiçbir şikayetimiz yok.
Bu değişiklik hakkında doğru normal midir, olabilir mi diyorsunuz?
Anladın? Olabilir. Dünya genelinde oluyorsa burada da olabilir.
Peki ben değişiklik olarak ifade ettim. Medya genel olarak bu tarz fiyat artışlarını değişiklik olarak sunuyor vatandaşlara. Neden böyle sunuyordur sizce?
Vallahi şimdi yanlı olan var, yanlı olan var, olmayan var.
Yani tabii ne ama yok, genel olarak medyada mesela bizim haberimizin kaynağı Milliyet şu anda.
Hı. Milliyet, evet.
Milliyet'ten aldık.
Hı.
Milliyet'te başlıkta benzin ve motorun fiyatlarına değişiklik olarak ifade edilmiş.
Hı, evet.
Ne düşünürsünüz?
Değişiklik olarak şimdi hitap şekli önemli. Değişiklik olarak verdiyse bu ne demektir? Hani olabilir mantığında.
Nasıl olabilir?
Yani olabilir değişiklik. Ama benzin ve motora yine zam diye şeklinde söyleseydi bu daha farklı anlam getirirdi. Doğru muyum?
Yani evet. Tabii ya farklı anlam derken yanlış bir anlam olurdu peki.
Yani. Yo, şu anda sen eğer Milliyet'ten aldıysan bunu bana göre doğru bir anlam kullanmış.
Neden?
Milliyet hani millete çok tepki çekmemek için başlığında.
Değişiklik demek doğru bir anlam mıdır sizce?
Yani değişiklik. Değişiklik demek
Çünkü şöyle söyleyeyim, haftalardır benzin ve motorun fiyatlarında bir artış söz konusu.
hayır.
Bu ne olarak ifade edilmelidir?
Hayır. İniş vardı. Şimdi artış oldu. İniş vardı, artış oldu.
Yok, yani genel olarak bir artış vardı, artış devam ediyor.
Vallahi ülke yani bizim ülke için geçerli olduğunu düşünmüyorum ben bunu. Genel olduğunu düşünüyorum yani. Tüm dünyada olan şeyler.
Yok, ben sizin fikrinizi anladım. Siz genel olarak memnunsunuz.
Ha. Evet, evet.
Tekrar belirtirsiniz isterseniz. Ama bu ifadeyle değişiklik ifadesini kullanmak doğru mudur?
Tabii, tabii, tabii.
Bunu soruyorum. Yani mesela zamsa, eğer zam geldiyse zam olarak mı kullanmak gerekir?
Hı. Zam olarak kullanmak gerekir. Doğrusu o aslında ama değişiklik yumuşatılmış hali diyelim ben sana.
Anladım. Neden peki böyle kullanılıyordur? Neden böyle kullanılıyordur peki?
Yumuşatmak için işte. Değişiklik dediği zaman yumuşatma biçimi.
Zamcık gibi mi mesela?
Allah zamcık mı?
Levent Kırca böyle bir ifade kullanmıştı.
Bak zamcık mı? Burayı biplemeyeceksen.
Zam denirse tabii zam kelime manasıyla biraz ürpertiyor zam.
Yok, tepki mi verir?
Ama tabii mevcut iktidar sistemi o kadar güzel ayarlıyor ki çok hafif oranlarda fiyat artışı yaptığı için bak bana ben zam da diyemiyorum.
Yanlış mı?
Çok iyi fiyat ayarlaması yaptığı için insanlar artık zam diye gelmiyor.
Yani şöyle birkaç aydır sürekli akaryakıta
Mesela fiyat ayarlaması bir dönem 5-6 ay önce bir bakan herhalde bu fiyat zam değil.
öyle de denmişti. Ama şöyle birkaç aydır
Bak aynen şu cümleyi kullandı bak. Ya bu şey zam değil. Bu bir fiyat ayarlaması. Ya bunu diyebildi yani. Dolayısıyla bir de son zamanların
Ne düşünüyorsunuz bu tarz duyurulara? Yani ayarlama, değişiklik gibi ifadeler.
ya şu işte algı yönetimi
Yani zam denirse yalan mıdır yoksa gerçek midir?
ya şimdi algı yönetimi cümlesi bize daha yeni yeni Keşfedildi. Algı yönetimini sosyal medyanın da sayesinde gerek iktidar, ülke yönetenler, gerek muhalefet çok iyi beceriyorlar. Dolayısıyla biz çoğu şeyin farkına varamıyoruz. Algı yönetimiyle insanları her şeye alıştırabiliyorlar sosyal medyanın sayesinde. Ama dediğim gibi, sözün başında dediğim gibi, yani ayarlamaları o kadar hafif hafif yapıyor ki tepki koyacak insanlara. Mesela düşün %0.01, bir ay sonra yüzde yine 0.01, 45 gün sonra yine aynı tepki insanlar buna da alışıyor. Ama 4 ay zam yapmasa, 4 ay neticesinde %20 zam yapsa insan bir irkilir.
Anladım.
İnsanlar böyle bir tepki. Ama yani yayılıyorlar, ayarlamaları çok iyi yapıyor.
Zamana mı yayılıyor? Çünkü birkaç ayda çok sık sık küçük küçük zamlar.
Yani şu son
Mesela 11 kuruş ve 16 kuruş. Yani motorine 16 kuruş.
ya şimdi son 5-6 ayda hakikaten o kadar bir pahalılık oldu ki, her şeye zam o kadar bir geldi ki. Yani bunu insanlar günlük yaşamlarında hissetmeye başladılar. Hissetmekten vazgeç, direkt etkilenmeye başladılar insanlar. Pazarda konu komşu, esnaf arkadaşlar. Yani bunu hiç konuşmaya da gerek yok. Hakikaten de insanlarımız sıkıntıda yani.
Sebebi nedir bunun?
Ya sebebi tabii ki mevcut iktidarın yanlış politikaları sonucu. Geçen patates, 1 kilo patates 5 ay önce 10 lira, 10 lira bir ay, 8 ay 6 ay önce 1 kilo patates 10 lira, bir hafta önce 7 kilo patates 10 lira.
Tanzim satışları.
Burada böyle bir tablo neticesinde bir hata yok mu? Elbette var. Kimin bu hata? Ülkeyi yönetenlerin. Bakan kalkıp diyor ki ya bu zam değil, fiyat ayarlaması. Ne diyeceksin şimdi buna, ne diyebilirsin ki?
Evet.
Yani sıkıntı çok büyük. Yani inşallah bilmiyorum. Tabii bir şey olduğu zaman hemen dış güçler.
Evet.
Bir şey olduğu zaman hemen dış güçler.
Bizim milletimiz ses çıkarmadığı için her zaman hani sikilmeye mahkum bir pozisyonda kalıyor.
Anladım. Neden <laughs> değişiklik kullanılıyordur peki?
Ya değişik, biz değişikliği seviyoruz hacı.
Değişiklik.
Bak ben şimdi evliyim, tamam mı?
Zammı sevmiyor muyuz?
Ondan sonra genel konuşacağım. Hatun sen biraz git. Ondan sonra şimdi her konuda değişikliği seviyoruz, anladın mı? Devlet de bunu çözmüş.
Hı hı.
Anladın mı kardeşim?
O yüzden zam medya
Ha, kulağa şey geliyor, anladın mı artık?
Algı yaratıyor.
Ha, algı, anladın mı?
olumlu bir algı mı yaratıyor? Pozitif mi?
Ya şimdi benim durduğum konuma göre mesela olumlu bir algı yaratıyor. Başkasının durduğu konuma göre farklı bir algı yaratıyor, anladın mı? Ama adam kulağına şey geliyor, anladın mı? Ha, değişiklik, sıkıntı yok, zaten her şey değişiyor gibi bakıyor.
Hı.
Ama zam dediği zaman adam bir açıyor ağzını te bunun gibi. Veriyor küfürü, anladın mı kardeş? İyi bir yöntem yani.
Anladım. Medya peki bunu ne amaçla yapıyordur?
İşte algı aga ne amaçla yapacak? Algı, ondan sonra her şeyi olumlu bir şekilde yansıtma ya da istediği şekilde yansıtma amaçlı söyleyebilir yani.
Fiyatlarına bir değişiklik geldi.
Evvel ne dişi geldi?
Ne düşünüyorsunuz birkaç haftadır?
Ne için?
11 kuruş ve 16 kuruşluk bir değişiklik.
Bir değişiklik. Ne olabilir? Bu hep insanlara yalan. Başka bir şey yok. Hep yalan.
Neden değişiklik ifadesini kullanıyordur medya?
Etrafta yalancılık var. Ne yapalım? Düzelmez abi. Bu Suriyeliler gitmeden bütün hiçbir şey olmaz bana.
Bu bütün sorumlusu Suriyeliler mi?
Bütün iş Suriye'de. Herkes nefret ediyor. Herkes.
Tek sebebi ekonominin böyle olması Suriyeliler mi?
Tabii eskiden 500 lira ev şimdi oldu 1 lira. 1,5 oldu.
Valla halka karşı yani ülkede büyük bir oyun oynanıyor. Olmaması gereken bir şey. Yani yanlış yapılıyor. Bizi meclise gönderdiklerimiz bize yanlış yapıyorlar. Yapmaması lazım. Bu halk yani biz bizik ya. Yani önümüzü göremiyoruz. Karanlık önümüz. Önümüz karanlık. Ne yapacak bizim gençlerimiz?
Perişan olacaklar.
5 tane çocuk yap diyor bana. Hangi akılla bana 5 tane, 3 tane çocuk yap diyorsun?
Tayyip diyor 4 tane yap. Kim bakacak onu?
He, kim bakacak?
Herkes diyor ben yaparım 4 tane 5 tane yaparım. Ama kim bakacak onu?
Kim bakacak? Doğru.
Para nerede?
Para nerede? Doğru.
Para söylüyor. Adam maaşta duruyorlar abi. Gidiyor pazarda 1 milyon 2 milyon mal araştırıyor.
Aynen.
Ağaçta herkes maaş 2 milyar düştü, 1 milyar maaş düştü.
Ne yapacak asgari ücretli? Ne yapacak abi?
Her şey zamanı.
He.
Peki neden, kim sorumlusu bunun?
Kendiler kaç para alıyorlar kendiler?
Abim mesela Suriyelilerden dolayı böyle dedi.
Kim, sorumlusu kim? Kimi gönderdik meclise?
Ha.
Ankara'ya kimi gönderdiysek onlar sorumlu işte.
Peki değişiklik ifadesi doğru mu?
Bence doğru.
Neden? Neden zam denmiyor da değişiklik deniyor?
Tepki alınma oranı halk üzerinde biraz daha düşüyor. Yani bu etken.
Bu doğru bir şey mi peki?
Yani mutlaka doğru değil.
Ne?
Yani doğru diyemez kimse.
İşçiye %4 zam. Memura %4 zam. Allah aşkına bu yöneticilere soruyorum. Cumhurbaşkanından, bakanlarından, Büyük Millet Meclisi'nin bütün milletvekilleri kendileri 1 lira çorba içiyorlar mecliste.
22 bin lira maaş alıyorlar.
22 bin lira maaş alıyorlar, 1 lira, 1 lira çorba içiyorlar.
2 lira oldu, evet.
2 lira mı oldu? Eğer bizim hakkımız varsa zehir zıkkım olsun, yemeden gebersinler. Başka bir şey demiyorum oğlum. Bana da mazotu 6 bin liraya, benzini 7 bin liraya bu memlekette koydurup da yürü diyorlarsa onları Allah'a havale ediyorum.
Anladım.
Allah'tan başka bir şey şu anda tek şeyimiz var, güvencemiz var Allah. Yani ne bu nedir, neyin nesidir, nereye gidiyor bu ülke? Anlamadım ya arkadaş. Nasıl geçineceğiz? Ben 8 aydır işsizim. Bypass ameliyat oldum, rahatsızım.
Geçmiş olsun.
<clears throat> Gidiyorum, şey raporu alamıyorum. Sen diyorlar bypass olmuş ama çalışabilirsin. Beni kim çalıştıracak soruyorum Türkiye Cumhuriyeti'nde. Bakın çoklar, sorun çok büyük. Ülke insan psikolojisinden patlama sınırına geldi. Ben 8 aydır boş yatıyorum.
Ha, çoluğumun çocuğumun desteğini yaşıyorum. Böyle de yaşamak, ölmek daha hayırlı. Durum bu.
Peki genel olarak gazete ve medya bu yükselen fiyatları değişiklik olarak ifade ediyor.
Şişir. Gizliyorlar.
Artıyor değil de zam demiyorlar da değişiklik diyorlar.
Yok.
Mesela benzine değişiklik geldi diyorlar. Neden böyle diyorlardır?
Yok şöyle ben şimdi şöyle bak size şunu söyleyeyim çocuklar.
Neden böyle ifade ediyorlardır?
Benim kendi köyüm de var. Köye gidiyorum. Diyor ki benim motor çok yakıyor diyor mazotu. Diyorum ki nasıl çok yakıyor? Ne oldu yani dünle bunun arasında? Ya diyor 100 bin lira koyuyordum işte bir gün işte bir saat 2 saat çift sürüyordum. Şimdi 100 lira koyuyorum diyor köprüyü geçemiyorum. Ya adam şunu diyemiyor. Arkadaş mazota zam geldi bu hükümet zam yaptı diyemiyor.
Anladım.
Sıkıntı burada.
Peki medyada değişiklik olarak ifade ediyor. Mesela haber olarak başlıkta, manşette ya da motorine, benzine 11 kuruşluk değişiklik geldi.
Ya onu şöyle diyorlar.
Neden?
İşte euroya şeye bağlıymış, dolara bağlıymış. Ya bu zıkkım olası dolar.
Yok, ben şunu soruyorum amca.
Ha.
Olabilir tabii ki dolara ya da ekonomiye vesaire.
Ha.
Neden değişiklik ifadesini kullanıyorlar da zam ifadesini ya da fiyat artışı ifadesini kullanmıyorlar?
Zam olursa halk uyanacak işte. Hani belli zaten belli halk uyanık. Ama belli halkı da uyandırmamak için bunu süpresyon ediyorlar, kapatıyorlar.
Anladım.
Hep bütün çare şeyleri bu.
Anladım.
Sıkıntı bu.
Motorin ve benzine zam geldi değil de değişiklik geldi deniyor.
Yani o şimdi ortamı yumuşatmak amacıyla söylüyor değişiklik. Yani sonuçta bu millet zammı sadece bu dönemde görmedi ki ya da bu iktidarda görmedi ki.
Evet.
Süleyman Demirel ne dedi? Mazot vardı da biz mi içtik dedi. O da o dönemde dahi yoktu. Bu dönemde var. Allah'a şükür elimizde var yine de. Hani öteki türlü adamlar hastaneye götürecek mazot bulamıyor. Gidiyorlar bir bidon mazot alıyorlar. İşte arabaya koyuyorlar ki öyle götürseydiler o dönemde, yani eski dönemlerdeki de.
Peki bu ifade doğru mudur değişiklik olarak kullanılması?
Doğru değildir. Elbette insanlara doğrusunu anlatmak gerekiyor ama yani şimdi kalkıp da mazota zam geldi o Türkiye'yi ayağa kaldırmanın bir şey yok. Her şey gelen zam. Bülent Ecevit ne dedi? Şekere %200 zam, bilmem şuna %100 zam dönemlerini açıkladığı günleri de biliyoruz. Yani
Zam denirse ayağa mı kalkacak herkes?
hayır, elbette kalkmayacak. Ben kalkacak demiyorum. Ama bu milleti iktidara karşı kışkırtmanın bir şeyi. Yani bir bölmenin, parçalamanın amacına gidiyorlar. Amaç bu.
Hangisi? Kim?
Yani milleti kışkırtıp iktidara karşı ya da hükümet.
Zam denirse mi öyle olacak?
Ya zam ayakları altında veya başka bir şeyin altında insan.
Niye geçmişte de sizin de dediğiniz gibi fiyatlar yükseliyordu ve medya önceden zam diyordu. O zaman
Ama önceden bu kadar görsel medya var mıydı? Süleyman Demirel zamanında? Yoktu.
tabii ki de teknoloji ilerlediği için bir şeyler değişti. Mesela buyurun, YouTube diye bir şey yoktu. Biz yapıyoruz şu anda. Vatandaşa sorular soruyoruz. Ama sonuçta televizyon vardı. Televizyon kanalları vardı.
Vardı ama bu kadar yaygın bir medya yoktu. O zaman TRT 1 vardı. O da siyah beyaz ekran vardı. Televizyon kimin evinde vardı o zamanlar? Herkesin evinde yoktu ki.
Hangi yıllardan bahsediyorsunuz siz?
İnsanlar Süleyman Demirel zamanından bahsediyor.
Süleyman Demirel çok başbakan oldu.
Tamam, çok başbakan oldu, ben mazot vardı ben mi içtim dediğim zaman hangi devirde? Bir bakarsanız görürsünüz. Neyse, bizim gitmemiz gerekiyor. Teşekkür ederiz.